Merhaba arkadaşlar. Bugün bir izleyicimizin isteği üzerine onun mahalle kariyerini geçmeye çalışacağız.
De.
sekiz yüz altmış iki gol, iki yüz kırk bir asisti var.
Hmm.
Burada biz birazcık gole yönleneceğiz. Kupa çok umurumuzda olmayacak ve Tottenham'da başlıyoruz. Tam da kupa umurumuzda olmayacak bir takım.
Neden adamın kupası bir tane mi var?
Uf, Paris Saint-Germain bitti, bitti.
Alttaki, alttaki, alttaki. Real Madrid.
Kariyer bitti. Hah, onlar gelene kadar kariyerimiz bitti.
<laughs> Beşiktaş.
Beşiktaş, Beşiktaş gelirse kaybedeceğimi bile bile giderim. Sen merak etme, bu takımlardan biri güçlü olsa ben söylerim kankam.
Kulağımın dibinde bağırma.
Tamam, doğru söylüyorsun. Paris Saint-Germain'de yani çok rahat geçebileceğimizi düşünüyorum. Kupa sayımız da müthiş olacağını düşünüyorum. Özellikle lig konusunda zaten Paris Saint-Germain domine etmiş bir takım. Hiç şüphesiz Paris'le s-, bitirebiliriz. otuz yaşımıza geldik. Dediğimiz gibi Real Madrid, Barcelona veya Beşiktaş talip olmadığı sürece Paris Saint-Germain iyidir arkadaşlar. Gördüğünüz üzere olmadı Arsenal. Hiç Arsenal kupa takımı değil.
Arsenal mi?
Her sene kafaya oynayıp kaybeden bir kulüp. Ama Paris Saint-Germain çıkmışken müthiş bir kariyer oldu. Tottenham'dan direkt ona gittik. Kaç maça çıkmışız? dokuz yüz on üç maça çıkmışız. Kaç asistimiz var? yüz seksen dokuz asist. Asistimiz çok az kalmış. Golümüz dokuz yüz yetmiş bir gol atmışız. Arkadaşımızın gol sayısını geçtik. Ben burada dediğim gibi kupa önemli değildi ama kupada çok güzel sayılar alacağımızı düşünüyorum.
Gol sayısını geçtik. Gol sayısını geçtik. Gol sayısını geçtik.
dokuz kere ligi kazanmışız.
dokuz yüz doksan dokuz.
dört kere <laughs> Şampiyonlar Ligi'ni almışız.
Dünya rekoru.
Bir kere Dünya Kupası'nı almışız.
Messi aynı.
World, şey, Ballon d'Or'u da iki kere almışız. Mükemmel bir kariyer oldu.
Ronaldo. Kulağımın dibinde bağırma.
Müthiş bir kariyerdi arkadaşlar. Bir sonraki videoda kiminle yarışalım yorumlarda belirtebilirsiniz.